İstanbul Sancaktepe'de kira anlaşmazlığı nedeniyle iş merkezinde çıkan tartışmada silahlar çekildi, çatışma çıktı. Mal sahibiyle kiracılar arasında çıkan olayda dört kişi yaralandı.
Çatışma içeride olmuş.
Anlaşmazlık herhalde e, kira dolayısıyla.
Kira anlaşmazlığını çözemediler. İş merkezinde çatıştılar.
Çatışma çıkmış ev sahibiyle kiracı arasında.
Olayın adresi Sancaktepe.
Bu iş merkezindeki kiracı ve mal sahibi arasında anlaşmazlık bir süredir devam ediyordu. Mal sahibi dava açmış, hatta tahliye kararı aldırmıştı.
İkisi arasında bir uzlaşıp bir orta yol bulup uzlaşmaları lazım.
Ama uzlaşamadılar. Mülk sahibi de
Yanına avukatını ve arkadaşını alıp iş merkezine geldi. Ardından da kiracısıyla konuşmaya başladı. Uzun bir süre konuştular.
ancak tansiyon yükseldi, tartışma büyüdü.
Tartışma kısa bir süre içinde arbedeye dönüştü. Ardından da kiracının çalışanları da olaya dahil oldu.
Dükkanın sahibini yaka paça dışarı attılar.
Arbede de çok uzun sürmedi, silahlı çatışmaya döndü. İki taraf da silahları çekti, tetiğe bastı.
Çatışma çıktı. Birbirlerine kurşun yağdırdılar.
Balkondan baktım, beş altı tane ambulans geldi. Ambulanslar bir tane yaralıyı gördüm arabaya aldıklarında. Polisler geldi.
Kiracı ve bir kişi hafif, mal sahibi ise ağır yaralandı, durumu kritik. Olaya karışan üç kişi gözaltına alındı, biri tutuklandı.